Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi üçe üç ay gibi kısa bir süre kalmışken, gelişmeler tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yarışmaya katılması kesinleşen bir ismi ve teklif götürülen birkaç eski yarışmacıyı konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. on dört Ocak'ta başlaması beklenen Survivor'da daha önce açıkladığımız bir isim resmen kesinleşti. Bu isim Survivor iki bin yirmi birden tanıdığımız Aleyna Kalaycıoğlu. Bu sezon Survivor iki bin yirmi üçte All Star takımında göreceğimiz Aleyna Survivor hazırlıklarına başladı. Gelin o görüntüleri izleyip, yarışmaya katılması beklenen yeni isimlere göz atalım.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. Come on. It's forever.
Yarışmaya katılması beklenen bir diğer yeni isim ise Survivor iki bin on dokuzdan tanıdığımız Okay Köksal. Okay'ın katıldığı sezonda çok başarılı olduğunu biliyoruz zaten ama tek sıkıntısı konuşmuyordu. İzleyiciler konuşmayan, kendini anlatmayan kişileri ön planda görmüyorlar. Sizce Okay bu sezon yarışmada başarılı olur mu? Yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Gelelim Survivor iki bin yirmi birden katılması beklenen bir diğer isme. Bu isim hepimizin yakından tanıdığı Sergen Bayar. Gün geçtikçe Survivor ile ilgili gelişmeler daha da netleşmeye başlıyor. Gönüllüler takımı için mülakatlar tüm hızıyla devam ediyor. Tam kadronun Kasım ayında belli olacağını düşünüyorum. Önceki videoları izlemeyenler için gelelim yarışmaya katılması beklenen diğer isimlere. Survivor iki bin yirmi üçte olması beklenen isimler sırasıyla şöyle: Yiğit Poyraz, Aleyna Kalaycıoğlu, Semih Öztürk, Furkan Kızılay, Turabi Çamkıran, Damla Can, Hilmi Cem İntepe, Melisa Şenolsun, Turan Balaban, Hakan Karabulut, Sabriye Şengül, Sahra Işık, Steven Salam ve Hakan Hatipoğlu. Son olarak Acun Ilıcalı'yı şok eden olaya gelelim. Yunanistan'da yayınlanan ve Acun Medya'nın yapımcılığını üstlendiği Survivor'da iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonunda yarışan Sofia Margariti isimli yarışmacının yarışmada sakatlık yaşamasının ardından yapım ekibinin zor kullanmasıyla yarışmak zorunda kaldığı ve yarışma sonrasında da bacağından geri dönülmesi mümkün olmayan bir şekilde sakatlandığını öne sürerek Acun Medya'ya iki yüz bin euro bedelinde dava açtığı öğrenildi. Sofia Margariti ayrıca yarışmadaki birçok olayın izleyicilere yansıtıldığı gibi olmadığını ve yarışma öncesinde her açıdan prodüksiyonu haklı çıkartacak bir sözleşmenin yarışmacılara imzalatıldığını da iddia etti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlardan belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. Yeah.